Herkese hangi günden? <laughs> Cuma günden merhabalar arkadaşlar. Saat 1'e geliyor. Ben duşumu falan aldım şimdi. Saçımı kuruttum. Test vermeye gideceğim Mert'le birlikte. Yani tedbirimizi alalım diye düşündük. Hem pazar günü nişanımız var. Tabii ki eğer gripim geçmezse nişana da gitmeyeceğim bu arada. Ben hala grip olduğumu altını çizerek söylüyorum ama nişanımız var dayımın oğlunun. Mecbur gitmem gerekiyor. Bir tanecik ablası var. <laughs> O yüzden de test yaptıracağım. Tabii ki hem de sağlığım için yaptıracağım yani. Bir de pazartesi günü de doktor randevum var, kontrolüm var. O yüzden de test yaptırmam gerekiyor. Hiçbir şeyim yok. Gayet dincim. Bir sıkıntım yok. Sadece burnum tıkalı ve burnum akıyor. Bu kadar yani. 3 gündür aynı sorunu yaşıyorum. Onun haricinde hiçbir şeyim yok. İşte ıhlamur içiyorum. Bol bol meyve tüketiyorum. Bu şekilde ilaçsız atlatıyorum. Normalde hamileler parol falan içiyor ama ben normal hamile olmadan önce de ilaç kullanmayı sevmiyordum arkadaşlar. Yani inanın ki şu yaşıma kadar hani hastayım diye ilaç kullanmıştım. Belki bir, belki ikidir kullanmam. Sadece böyle hani bir hastalığım vardır, tedavi görüyorumdur. İşte şu an olduğu gibi mesela enfeksiyon var idrar yollarında, bir sürü ilacım var kullandım. Hani onun haricinde yok başım ağrıyor, yok karnım ağrıyor, yok şu yok bu, ilaç kullanmam. Neyse. Dediğim gibi şimdi hemen test vermeye gideceğiz. Hemen bizim evimizin yanında özel hastane var. Oraya gideceğim test vermeye. Yakın. Bir daha başka hastaneye gitmeye gerek yok diye düşündüm. Gideyim testimi vereyim, sonuç çıksın. Çünkü yarın da <laughs> elbise almaya gitmem gerekiyor. Ay yüzüğüm olmuyor ki. Elbise almaya gitmem gerekiyor nişan için. Bilmiyorum. Çok işimiz var gerçekten. Yani bakalım, ben şimdi gideyim. Durumdan sizlere haberdar ederim. Aslında bu bir kargo videosu olacaktı. Kargolarımı açtım ama ben yine ufak tefek biraz alışveriş yaptım da <laughs> hepsi gelsin toplu, sadece böyle bir alışveriş videosu çekmek istiyorum. Dayanamadım arkadaşlar büyük indirimlerde. Ne yapayım, tutamadım kendimi. Aldım bir şeyler.
Nerede yedin paraları? Söyle söyle.
Hadi bakalım. Enerjimiz tam gaz yerinde. Gidiyoruz. Testimizi olup geliyoruz. Dua edin bana. Selamlar. Tipime bakmayın arkadaşlar. Birkaç dakika sonra çok güzel bir kız göreceksiniz. Biz annemle sabah AVM'ye gittik. Bugün nişanımız var. Bu arada Covid testi yaptırdım. Allah şükür negatif çıktı. Biliyordum zaten. Öyle yaptırdım ama yine de içimde kalmasın diye. Negatif çıktı. Gayet iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok. Elbise aldım kendime Esva'dan.
Kargolarım da geldi ama bunları ayrı bir videoda bütün alışverişimi göstereceğim sizlere. Elsiva'dan elbise aldım. Şimdi böyle pek bir şeye benzemiyor. Artık akşam giydiğimde görürsünüz. Böyle siyah, şık bir elbise. Hamile bölümünden aldım şöyle. Dediğim gibi bunu akşam görürsünüz. Burada anlaşılmaz. İşte dikişsiz iç çamaşır aldım içine. Hem de ayın 16'sında hamile çekimim var. Kasım'ın 16'sında. Orada da ten rengi dikişsiz istediler. Bir de babet çorabı aldım. Bir de babet aldım evin içinde giymek için. Zaten biz fazla durmayacağız. Bir saat falan duracağız. Dayımın oğlu nişanlanıyor bu arada. O yüzden tabii ki de gitmem gerekiyor arkadaşlar. Şu babeti aldım. Anneme de aldım aynısından, çok beğendim. Siyahı yoktu. Siyah olsaydı elbise de daha şık dururdu eminim ama evin içinde olacağı için dedim ki göze çarpmaz, ne yapayım. Evde çok var. Böyle küçük topuklularım falan ama kemerli olduğu için eve girerken ben onu giyemem edemem diye mecbur böyle babet almak zorunda kaldım. Başka da bir şey almadım zaten. Şimdi hemen şöyle bir evi bir toplayacağım üstten. Annem gelecek birazdan saat 3. 6 gibi gideceğiz zaten. Ben de şöyle bir evi toplayayım, daha sonra işte saç, makyaj. Evet, ben şimdi yavaştan başlıyorum. Saçlarımı düzleştirdim. Ojelerimi çıkarttım. Şimdi oje süreceğim. Ondan sonra cığıma da 11. <laughs> Aslında bordo süresim var ama hiç uğraşamayacağım. O yüzden de şöyle şu tonlarda süreyim diyorum. Babetimin tonunda. Ay, sizlerle makyaj aşamasında görüşeceğiz. Zaten klasik her zaman özel günde yaptığım makyajımı yapacağım arkadaşlar. Fix yani, değişmez. Evet, ben şimdi yavaştan makyaja başlıyorum arkadaşlarım. Farmasinin bazını sürdüm. Ben çekiyorum sanıyordum da çekmiyormuşum. <laughs> Farmasinin şöyle bir bazını kullandım. Annem geliyor şimdi de. Saatte 4.30 olmuş zaten. Ben şöyle yavaştan bir hazırlanayım dedim. Yemek falan yiyeceğiz. Açız yani. Kahvaltı yaptık dışarıda ama acıktık tabii ki de. Anacığım sağ olsun gelir gelmez benim sevdiğim yemekleri yaptı. Zeytinyağlı fasulye ve pancar çorbası. Dün onlardan yollamıştı bana. Ben biraz yedim. Yine vardı. Şimdi onları ısıtacağım. Kayınvalidem de kabak dolması yollamıştı. Bir de onu ısıtırım. Yeriz. Selin Ciğerci'nin BB kremi vazgeçilmezim. Hemen bunu uyguluyoruz. Arkadaşlar hamilelikte cildim o kadar bozuldu ki yani size anlatamam. 26 yaşındayım ben, bu kadar sivilce çıkardığımı bilmiyorum yani gerçekten. Çok ilginç. Neyse, kafama takmıyorum. Geçici süreçler bunlar. Şimdi sırada kapatıcı. Farmasi bir yıldır bunu kullanıyorum sanırım. Bir yıl olmuştur. Şöyle sürüyoruz.
Bir de benim şuramda kararmalar meydana geldi. Hamilelikte oluyormuş. Bir böyle çene bölgemde kararma var. Bir de koltuk altımda arkadaşlar. Aşırı bir kararma var. Eğer doğum sonrası geçmezse Dilan Polat'ta çözümü varmış. Yengem söyledi. Direkt direkt oraya gideceğim yani. Çünkü en hoşlanmadığım şey koltuk altı kararmasıdır. Hoş bir görüntü olmuyor yani. Yazında en sık görünen yer <laughs> koltuk altı. Gerçekten bir de ben esmerim. Ekstra siyah duruyor yani, tahmin edebiliyorsunuzdur. Sadece bu çenemde ve koltuk altımda oluştu dediğim gibi. Zaten klasik makyajımı yapıyorum. Aynanın ışıkları açık, gözüme vurdu. Gözüm yaşarıyor. Umarım maskara sürerken, neyse maskara sürerken kapatırız ışığı. Hemen bronzerımızı sürüyoruz. Kız bunlar ne kadar ucuz, ne kadar pahalanmış gratis'te. Evet, anacığım geldi. Anama kapıyı açacağım diye şuradaki bütün kargoları devirdim. Ve kaldıramayacağım şu anda. Eğilemeyeceğim. Gerçekten çok yoruldum yani. Bugün AVM'de. Evet. Biraz da burnumuzun üstüne biraz yalan. <laughs> Kız saçımı aslında var ya, kahverengi yapasım çok var ha. Bana kahverengi yakışırmış yani. Biraz şöyle göz kapaklarımıza geçelim. Hemen bir kaşlarımı sabitlemek istiyorum. Göz makyajımı yapmadan önce. Şunu alın, 20 lira falan. Unutmazsam linkini bırakacağım. Unutursam da yorumlara yazın. Dünyanın en güzel şeyi gerçekten. Bunun çok pahalıları da var. Hiç gerek yok. Hemen şöyle kaşlarımı tarıyorum. Doldurmuyorum zaten artık. Önceden kaşlarımı doldurmadan dışarıya çıkmazdım. Artık doldurmuyorum. Daha doğal seviyorum. Şimdi diğer kaşımı uyguluyorum. Açlıktan öldürdün ya bizi. Niye? Asansöre binseydin.
Kullanmadım asansörü.
Kullansaydın tatlım.
Tek binebilmeye korkuyorum.
O kadar aidat veriyoruz. Havuzu kullanalım, spor salonu kullanalım diye.
Doğrudur. Anasını satarım ya. Ben çocuk mucuk bu buradan aşağı asla inmem. Çocuk yürüyene kadar.
Tamam, ben sizin eve taşınayım birinci kat, sen buraya taşın.
Mesela taşınmam. Asla.
Üst katınıza taşınayım. Üst katınıza taşınayım. Oradaki kiracı çıkmıyor mu?
Eyeliner, maskara.
He?
Bir de
Kız bu ne?
sana kapı açacağım diye kargoları düşürdüm.
Ulan çöp evi gibi.
Ay güzelliğe bak. Akaş fırçamı da getirmiş. Ay bir de annemi de görün. Bakın annem artık saçları sarı değil. Göster. İyi kız. Hello de. <laughs> Utandın mı? Ha?
Ay.
Utandın mı?
Nefes nefese kaldım. Merhaba arkadaşlar. Ay.
Gömlek, pantolon, mis. Anneme de aynı ayakkabıdan aldım. Onu giyecek o da akşam.
İpek bakmıyor telefona.
Niye?
Duymuyor herhalde.
Klasik. Klasik kaynanan buradan duyuyorsa eğer. Ben de hazırlanıyorum ki tatlım. Sonra seni hazırlayayım. Ama yemek yiyelim önce.
Çok terledim. Mert nerede?
Açım. Kahvede.
Gömleğimi çıkaracağım mı?
Çıkar. Nahmahrem mi?
Yani.
<laughs> Mert'e göstermiyor, kamera karşısında soyuluyorsun.
Hayır.
Neyse ben bir karnımı doyurayım.
Hayır.
Ay ben size kendimi göstermedim. Babetin siyah rengi olsaydı süper olacaktı ama elbisem böyle. Babetler de bu şekilde. Dediğim gibi siyah rengi olsa süper duracaktı. Tam detaylı görünüyor mu ki? Şurası şöyle büzgülü. Evet biz şimdi çıkacağız. Çanta değişikliği yapıyorum. Şu çantamı takacağım. Giderken de spor ayakkabı giyeceğim. Babetlerimi evin içinde giyeceğim. Ah bir de bronz olsaydım bu sene tatile gitseydim var ya. Ne oldu?
Suddenly, I'm the fiend, and you're all I need.
Suicide if you ever try to let go. Yeah, I'm sad, I know, yeah, I'm sad.
Ya ben direkt <laughs> şey yapayım yani. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin izniyle kızımız Gamze'yi oğlumuz Erdem'e istiyoruz.
Hayırlısı. Gamze nerede?
Buradayım. Bir soralım.
Kızım gel şöyle karşıma geç bakayım. Gel gel şöyle gel.
Gel otur istersen.
Suzan. Yok sen otur lütfen rica ederim.
Yok yok otur. Şöyle geç karşıya oraya geç.
İkisi yan yana otur.
Geç karşıma. Kızım dayısı gelip istedi.
Evet.
Şimdi az çok bazı şeyleri biliyorum ama Allah'ın emriyle sen de istiyor musun kızım? İstiyorsun. Suzan sen?
Yani birbirini istiyorlar, birbirini sevmişler. Ben de bana diyecek bir şey. Evet yani başka bir şey yok.
Mutluluk.
Hayırlısı olsun her şey.
Ama ben kızımın şeyinde de aynı şeyi söyledim. Huzur istiyorum, sağlık istiyorum. Bak huzur benim için çok önemli.
Evet.
Kesinlikle. Para, pul benim hiç umurumda değil. Asla. Ben de verdim gitti.
Allah hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hiç evet ne yapmasaydın kızım. Evet, hiç kucaklamasaydın keşke.
There's a reason why they watch all night long.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Keşke yarım.
Back in your life, so I'm just a dead man crawling tonight. 'Cause I need it, yeah, I need
Abi seni küçük alalım. Yok yok, şaka yapıyorum ben. Sen kesmeyeceksin, hayır. Damat tarafından kesilecek. Yani damadın bir büyüğü kesecek bizi.
Dayı
Evet doğru.
Makas yok. <laughs> Çakmakla mı?
Kesmiyor, kesmiyor. Çakmakla yapsın bence.
Yine kesmez. Yine kesmiyor.
Yapıyorsunuz yazık.
Yok kesmez şimdi.
Keser.
Yok kesmez. Kesmez.
Bir deneyelim bakalım.
Bence bir deneyelim. Duygucuğum.
Belki keser.
Yandı abi. Yandı, geri doğru.
Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Amin.
Allah'ım
İnşallah.
Gizem çekiyor. Alime. Gizem çekiyor atar Alime. Gizem çekiyor atar.
YouTube'dan izlersin.
Tamam orada yap.
Picking it up, I'm picking it up, I'm living, I'm loving, so we turn it
Çok teşekkür ederim. Yardım edeyim mi?
Bu tarafa bak Alime.
Bana bak bana.
Kameraya bak.
İnşallah amin. Sağ ol, afiyet olsun. Teşekkürler. Afiyet olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun tatlım.
Afiyet olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Afiyet olsun.
Minnoşlarım, dün nişanımızı yaptık, gördünüz zaten. Fazla da kalmadık. Hemen yüzükleri kesip kalktık diyebiliriz yani hepimiz. En fazla 1,5-2 saat kalmışızdır. Buradan tekrardan mutluluklar diliyorum. Ve videonun da kapanışını bu şekilde yapıyorum. Bu sadece böyle hatıra videosuydu. Çekebildiğim <laughs> kadar çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Ben artık yatma moduna geçeceğim. Bugün bu arada pazar günlerden. Saatte 2. Yine burnum tıkandı. Şimdi kendime meyve tabağı falan yaptım. Yatacağım. Şunu da hemen dolaba takayım.